Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bayağıdır video çekmiyorduk. Kapımı kapattım bu arada. O yüzden ben dedim ki video çekelim. Arkadaşlar karanlık gözüküyorum. Niye? Yansımadan dolayı. O yüzden yapabilecek bir şeyim yok. Görebilenler görebilecek. Evet arkadaşlar, bayağıdır video çekmiyorum. Şimdi video çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, elimde bir Play-Doh var. Bu Play-Doh ile hamurlardan bir şey yapacağım. Hem Play-Doh var, hem böyle ne diyorlar böyle spagetti gibi bir şey yapıyor. Burada da oyun makasımız var. Burada 3 tane Play-Doh'un büyüklerinden 3 tanemiz var. Play-Doh'un küçüklerinden de tam tamına 6 tane var. Bu ikisi. Bu ikisi etti 4. Bu da ikisi etti 6. Arkadaşlar o zaman başlayabiliriz. Çok pardon, bu sefer şey düştü, şu düştü arkadaşlar. O zaman buraya seçip buraya buradaki kaplarımızı o zaman koymaya başlayalım. Ben hangi rengi seçeceğim? Arkadaşlar ben bugünlük sadece bu iki rengi kullanarak bir şekiller ya da bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Ve kurabiye yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar. İlk pembe hamurumuzla başlıyoruz. Hamurumun ben bu kadar kullanmak istedim arkadaşlar. Geri kalanı koymasın. Arkadaşlar siz isterseniz daha büyüklerini evinizde yapabilirsiniz. Bu aralar salgınla dolayıyla dışarılara çıkamıyoruz. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Hadi gelin birlikte bir şeyler yapalım şimdi. Şimdi biz ne yapalım ilk başta? Ben arkadaşlar ilk başta şu yıldızı görüyor musunuz? Bir dakika gösteriyorum ama. Daha çok havucu görüyor musunuz? İyi, süper. O zaman biz bir tane havuç yapıyoruz arkadaşlar. O zaman hemen havucumu yapıyorum ve size gösteriyorum. Böyle bir tanecik havuç yaptım. Hadi gelin başka bir şeyler daha yapalım. Bu sefer şey yapacağım arkadaşlar. Çiçek yapacağım. Çiçek yapmayı deneyeceğim. Küçücük yıldız gibi arkadaşlar çiçek. Gerçekte. Sonra kurabiye gibi bir şey yapacağım. Yapıyorum da şu anda. Bakın. Kurabiye yaptık. Siz evde istediklerinizi yapabilirsiniz. Ben şimdi bir tane şey yapacağım. Böyle masalını duymuşsunuzdur. Böyle kurabiye adam geziyordu böyle etraflarda, canlanıyordu. Bir kadın böyle yapıyordu. O yüzden öyleydi yani arkadaşlar. Hemen ben bir tane yapıyorum. Oy, çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi göremeyebilirsiniz. Çok özür dilerim. Bir dahakine yerimi çok iyi değiştireceğim ve görebileceksiniz. Şu anlıkta göremeyenler için çok özür dilerim.
Gördüğünüz gibi. Lütfen 1 2 3 go. Yani benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve like koymayı sakın unutmayın. Ve koymadan önce izlemeyin lütfen. Bakın sizi görüyorum. Koymadan izliyorsunuz hemen. O yüzden de şimdi arkadaşlar bunu içini yapmayı deneyeceğim. Şimdi bunun geri kalan hamurumu içine koyacağım ve nasıl bir şekil verecek bilmiyorum. İçine koyuyorum ve başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Sesi duydunuz mu? Ah tamam. Yapıldı. Play-Doh çıktı. O zaman şimdi mor hamurumuza geçebiliriz. Evet. Korumasın. Ben moru birazcık daha fazla kullanmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi ben arkadaşlar böyle bir yoğurma şeyimiz var bizim. Bunu şimdi yoğuracağım. Arkadaşlar şu şekilde alacak. Böyle yoğuruyorum. Gördüğünüz işte böyle yoğurabiliyoruz. 1 2 3 go. 1 2 3 go Turkish'e lütfen abone olmayı unutmayın. Benim daha bir tane kanalım var. O da 1 2 3 go Türkçe arkadaşlar. Ama diğerimde İngilizce daha çok konuşacağım. O yüzden hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Daha çok şu anda Tufan yazıyor. Evet. Diğerinde diğer kanalımda Seyhan yazacak. Ondan sonraki kanalımda 1 2 3 Go yazacak ama böyle şakalar falan yapacağız. Sonra diğerinde ise de 1 2 3 Go Turkish yazacak. Ondan sonrakisi de 1 2 3 Go yazacak. Evet, o zaman başlıyoruz. Hamurumuzu alıyoruz ve kesmeye başlıyoruz. İstediğiniz gibi bir kesebiliriz. Ben aklımda bir şey var. Evet. Yarısını kesin arkadaşlar. Ve bunun içine koyalım bakalım nasıl bir şekil alacak. Ve yok, evet.
Birinci parçamız oldu. Ben bu kadar yapmak istiyorum. Ve şimdi yine yoğuracağım arkadaşlar. İlk başta şu an Türkçe olmasına o kadar çok sevinin ki. Vallahi arkadaşlar kıyametinizi koparırım. İngilizce konuşacağım. Diğerinde böyle bakmayın benim dediklerime. Mesela aynı şeyden kanalımın adını değiştirebilirim. Hiç böyle şey ama aynı kanal bu sefer Tufan nerede demeyin. Aynı tabletten sadece adımı değiştirebilirim. Ya da başka telefonlardan da şey yapabilirim ismimi. O şekilde. İlk Tufan olacak, sonra Seyhan olacak, sonra Duru olacak, sonra Leo olacak adım. Ve sonra da 1, 2, 3, go Turkish olacak. Sonra 1, 2, 3, go olacak arkadaşlar. Yaptığım gördüğünüz gibi yine kesiyorum. Bu defa çeyrek kesiyorum. Çeyrek, yarım, bunları bilmiyorsanız şu an hamurumuzdan onları yapacağız. Evet. Şimdi burayı bölüyoruz. Arkadaşlar. Çeyrek, yarım öğrenmeler bu videoyu izleyebilir. İkiye bölüyoruz. Bu bir dört parçadır arkadaşlar. Dört parça demek çeyrek parça demek. Bizim atalarımız böyle bir isim takmış. Daha çok ben de bilmiyorum. Ama yine de biz bu isimleri kullanıyoruz. Şimdi bir de size yarımı göstermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şeyim oldu da neyse. Şimdi de size yarımı göstereceğim arkadaşlar. Birazcık uğraşılıyor. Evet. Makasımı kesiyorum makasımla. Gördüğünüz gibi iki tane yarım hamurum oldu. Bu yarım arkadaşlar. İki parça böyleyken bu bir tam elde ediliyor. Cırt çekiliyor ve eş parça yarılıyor. İki eş parça. İki eş parça demek iki tarafta da eşit şekilde parçalar var demek. Mesela burada aynı parça mı var? O zaman bu bir yarım. Burada da mı aynı parça var?